İlke TV ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 14'ü biraz gecikti zira Ankara'da DEM Parti'nin basın toplantısını ekranlarınıza getirdik. Parti sözcüsü Ayşegül Doğan gündeme ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Diğer yayınlarımızda detaylandıracağız öne çıkan başlıklar halinde. Şimdi şöyle bir akışımıza hemen geçelim. Gazetecilere dönük bilirkişi operasyonunda Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş tutuklandı. Toktaş yaptığımız gazetecilik derken basın meslek örgütleri de ortak bir açıklama paylaştı ve bu operasyonlara tepki gösterdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir bilirkişi görüşmesini yayınladıkları gerekçesiyle Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş tutuklandı. Soruşturma kapsamında gazeteci Barış Pehlivan, Halk TV Sorumlu Müdürü Serhan Asker, sunucu Seda Selek, Program Müdürü Kürşat Oğuz ve Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş'ın ifadesi alındı. Pehlivan, Selek, Asker ve Oğuz adli kontrol şartı ve yurt dışı çıkış yasağıyla serbest bırakıldı. Kanalın yayın yönetmeni Suat Toktaş ise tutuklandı. Toktaş, Silivri'deki Marmara Cezaevine gönderildi. Serbest bırakılan gazeteciler adliye önünde açıklama yaptı.
Çok öfkeliyiz. Arkadaşlar, adalet yerini bulmadı. Şu an bizim canımız, genel yayın yönetmenimiz, gazeteci üstadımız Suat Toktaş hiçbir adalet olmadan, hiçbir hukuk olmadan maalesef cezaevine gönderildi.
Tutuklanan Halk TV yayın yönetmeni Suat Toktaş da hakimlik sorgusunda gazetecilik yaptıklarını söyledi. Herhangi bir hukuk temeline dayanmayan saçma sapan bir iddia ile suçlanıyorum. Hangi görüşte olursa olsun suçlama yöneltilen kişiye ulaşılıp söz hakkı verilmiştir. Tamamen habercilik faaliyeti ve refleksidir. 38 yıllık gazeteciyim, 56 yaşındayım, yaptığım işin sorumluluğunu taşırım. Basın meslek örgütleri de ortak bir basın toplantısı yaparak gazetecilere dönük operasyona tepki gösterdi.
Suat Toktaş'ın ise en kısa sürede serbest bırakılmasını istiyoruz.
Biz gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Her ne kadar tutuklamalar, gözaltına alınmalar, baskılar, yargılamalar olsa da biz bu işi yapmak...
Evet, devam ediyoruz değerli izleyenler. Bir diğer gelişmeyle yine bu konuda kalalım. Gazeteci Barış Pehlivan serbest bırakılmasının ardından Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş'ın tutuklanmasına adalet yerini bulmadı Diyerek tepki gösterdi. Bunu da bilgi notu olarak paylaşmış olalım. Şimdi tabii gündemimizde aslında günlerdir devam etmekte olan tartışma yine yer alıyor. Neden bahsediyoruz? Bolu'daki otel faciasından, yangın faciasından bahsediyoruz. Ona ilişkin son bilgilere de şöyle bir bakalım. Yangın sırasında mutfakta çalışan aşçının ifadesi ortaya çıktı. Aşçı alarmın çalmadığını, yangın tüpünü de görmediklerini söyledi.
Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak'ta çıkan yangında 78 kişinin hayatını kaybetmesine dair soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında 19 kişi tutuklu. Tutuklananlardan biri de aşçı Faysal Yaver. Yaver'in savcılıktaki ifadesi ortaya çıktı. Yaver, mutfakta kahvaltı hazırladıkları sırada bir başka ustanın yangın var diye bağırdığını, bunun üzerine restoran bölümüne baktıklarında yangını gördüklerini söyledi. Yaver, yangın alarmının ve su fıskiyesinin çalışmadığını ifade etti. Restorandan garaja kadar duman binayı sarmıştı. Garajın demir kapısı kapalıydı. Kendi gücümüzle kapıyı açtık ve dışarı çıktık. Ben içerideyken yangını gördükten dışarı çıkana kadar geçen sürede hiçbir zaman yangın alarmı, uyarıcı mekanik ses ve yahut söndürmeye yarar su fıskiyesi çalışmadı. Biz sadece kendi sesimiz ve imkanlarımızla insanları uyandırmaya çalıştık. Tutuklanan mutfak çalışanı Mehmet Gündüz de yangın tüpü aramaya başladıklarını ancak bulamadıklarını söylemişti. Grand Kartal Otel'in sahibi Halil Ergül, savcılık ve hakimlikte verdiği ifadelerde tüm güvenlik önlemlerinin alındığını iddia ederek çalışanlarını suçlamıştı.
Ve Konya'da 4 katlı bir binanın çökmesinde sorumluluğu olduğu iddiasıyla bir şüpheli daha yakalandı. Konya'da 24 Ocak'ta çöken 4 katlı bina ile ilgili soruşturma da sürüyor. Olayda sorumluluğu olduğu öne sürülen binanın inşaatını yapanlardan Adnan T. de polis ekiplerince gözaltına alındı. Çöken binanın enkazından 3 kişi kurtarılmış, 2 kişinin cansız bedenine ulaşılmıştı. Olayla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan 6 kişi tutuklanmıştı. Bugün dikkat çeken bir davanın duruşması vardı. Van Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ın örgüte yardım etmek iddiasıyla yeniden yargılandığı davanın duruşması görüldü. Karar çıkması bekleniyordu ama karar çıkmadı ve dava 11 Şubat tarihine ertelendi.
Van Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ın örgüte yardım etmek iddiasıyla yargılandığı davanın 7. duruşması Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Abdullah Zeydan duruşmaya katılmazken Zeydan'ın avukatı Mahsuni Karaman da sağlık sorunlarından dolayı mazeret bildirmek suretiyle duruşmaya katılmadı. Duruşmada iddia makamı mütalasını tekrarladı. Mahkeme heyeti Zeydan'ın Segbis üzerinden savunmasını yapmasına karar vererek duruşmayı 11 Şubat 2025 tarihine erteledi. Zeydan, HDP eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ ile milletvekillerine dönük 4 Kasım 2016 tarihinde yürütülen gözaltı operasyonları kapsamında tutuklanmış ve 6 Ocak 2020'de tahliye edilmişti. Ancak 21 Mayıs 2021'de Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin bozma kararı sonrası dava yeniden görülmeye başlandı.
Siz Selahattin Demirtaş'ın onurunu korudunuz. Figen Yüksekdağ'ın onurunu korudunuz.
Davanın 5. duruşmasında Zeydan'ın avukatlarının keşif talebi kabul edilmiş, keşif talebinin kabul edilmesinin ardından görülen bir önceki duruşmada iddia makamı ise yeniden mütalasını sunarak Zeydan'ın örgüte yardım etmek iddiasıyla cezalandırılmasını istemişti.
Özel hastaneler yönetmeliği yenilendi. Özel hastanelerin işletilmesinden denetlenmesine kadar tüm kurallar yeniden düzenlendi.
Yeni Doğan Çetesi davasının ardından tartışılan özel hastanelerle ilgili yeni yönetmelik hazırlandı. Yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre özel hastanelerde yapılan işlemlerin tıbbi gereksinimlere uygunluğunu kontrol eden bir denetim sistemi hayata geçirilecek. Yılda 3 kez yapılan rutin denetimlerde kalite standartlarına uygunluk kontrol ediliyordu. Artık yalnızca kalite açısından değil, tıbbi işlemlerin içerikleri de denetime tabi tutulacak. Bakanlık tarafından kurulan 20 bilimsel komisyon, işlemlerin tıbbi gereksinimlere uygunluğunu değerlendirecek. Sağlık hizmet sunumu için özel hastanelere tahsis edilen yatak ve kadrolar devir konusu olmaktan çıkartılıyor. Yeni yönetmelikle özel hastanelerde sunulan hizmetlerin üçüncü kişiler eliyle yürütülmesinin tespiti halinde özel hastanelerin ruhsatları iptal ediliyor. Özel hastanelerde SGK tarafından belirlenen fark ücretleri dışında vatandaştan herhangi bir ücret talep edilmesi yasaklanıyor. Özel hastane açmak isteyenler için önemli kriterler getirildi. Çeşitli suçlardan hüküm giyenlerin hastane açması engellendi. Sahipliğinde ruhsat iptali gerçekleşen kişilerin yeniden hastane açmaları kısıtlanıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Ekonomik Güven Endeksi Ocak ayında yükselişini sürdürdü. 99,7 olarak gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Ekonomik Güven Endeksi Ocak ayında 99,7 seviyesiyle yeni zirveye ulaştı. Bir önceki aya göre Ocak ayında Tüketici Güven Endeksi %0,4 oranında azalarak 81 değerini, Reel Kesim Güven Endeksi %0,1 oranında azalarak 102,6 değerini, Hizmet Sektörü Güven Endeksi %2,5 oranında artarak 116,5 değerini, Perakende Ticaret Sektörü Güven Endeksi %1,4 oranında artarak 114,5 değerini, İnşaat Sektörü Güven Endeksi %2,6 oranında artarak 91,7 değerini aldı. Ekonomik Güven Endeksi geçen yıl Aralık ayında 98,8 ile 8 ayın zirvesine çıkmıştı. Ekonomik Güven Endeksinin 100'den büyük olması genel ekonomik duruma ilişkin iyimserliği, 100'den küçük olması ise genel ekonomik duruma ilişkin kötümserliği gösteriyor.
Şimdi dünya gündeminde öne çıkan gelişmelere de bir bakalım. İlk adresimiz Amerika Birleşik Devletleri olacak. Ülkenin başkenti Washington DC yakınlarında bir yolcu uçağı askeri helikopterle havada çarpıştı. Olayda en az 19 kişi öldü. Uçak helikopterle Ronald Reagan Havalimanı'na iniş için yaklaşırken çarpıştı. Kansas Wichita'dan kalkan American Airlines'ın 5342 sefer sayılı uçuşunu gerçekleştiren uçak çarpışmanın ardından Potomac Nehri'ne düştü. Çarpışma anına ait bazı görüntüler sosyal medyaya yansırken havalimanındaki tüm uçuşlar acilen durduruldu. Yolcu uçağında 60 yolcu ve 4 mürettebat bulunurken helikopterde 3 askeri personel bulunduğu bilgisi paylaşıldı. 19 kişinin cansız bedenine ulaşan yetkililer arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. Geçelim Suriye'ye. Heyet Tahrir El-Şam lideri Ahmet Şara Suriye'nin geçiş dönemi Cumhurbaşkanı ilan edildi.
Suriye'de geçen yılın Aralık ayında Baas rejiminin yıkılmasına öncülük eden Cihatçı Heyet Tahrir el-Şam lideri Ahmet Şara, ülkede geçiş hükümetinin Cumhurbaşkanı ilan edildi.
بن الجراح
Ahmet Şara'nın yanı sıra Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ve ülkedeki askeri grup temsilcilerinin katılımıyla Zafer Konferansı düzenlendi. Konferansın sonuç bildirisinde Şara, Suriye'nin Cumhurbaşkanı ilan edilirken ülkeyi uluslararası platformlarda temsil edeceği ifade edildi. Şara'ya yeni bir anayasa kabul edilene kadar görevini sürdürecek olan geçiş hükümeti için geçici bir yasama konseyi kurma yetkisi de verildi.
وبهذا النصر العظيم
Bildiride devrik devlet başkanı Beşar Esad iktidarına bağlı ordu, güvenlik birimleri ve meclisin feshedildiği de kaydedildi. Sonuç bildirisini okuyan Askeri Operasyonlar İdaresi Sözcüsü Albay Hasan Abdülgani, Baas rejimine karşı savaşan grupların feshedilerek devlet çatısı altına gireceğini de kaydetti. Her yıl 8 Aralık tarihinin Suriye'nin milli bayramı olarak ilan edildiğini belirten Abdülgani, Baas Partisi ve ona bağlı tüm komite, komisyon, kurum ve organizasyonları geri kurulmayacak şekilde feshediyoruz diye konuştu.
واقتصادية وسياسية وغيرها.
İsrail ile Hamas arasında yapılan esir takası anlaşması kapsamında İsrailli 3 rehinenin teslimi başladı. Gazze'de tutulan bir İsrailli kadın rehine Kızıl Haç ekiplerine teslim edildi. Rehine Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampında bulunan Er Rezan meydanında teslim edildi. Anlaşma kapsamında bugün 3 İsrailli rehinenin serbest bırakılması, cumartesi günü ise 5 Taylandlı esirin serbest bırakılması öngörülüyor. Buna karşılık olarak İsrail hapishanelerinde bulunan 110 Filistinli tutsağın serbest kalması bekleniyor. Almanya Federal Meclisi göç politikasında sertleşmeye ilişkin önergeyi kabul etti. Sosyal Demokrat Parti önergenin aşırı sağın oyları sayesinde kabul edilmesi nedeniyle muhalefeti eleştirdi.
Almanya'da ana muhalefette bulunan Hristiyan Birlik Partilerinin koruma talep edenler dahil ülkeye giriş belgesi olmayan herkesin girişinin yasaklanmasını da içeren göç politikasının sertleştirilmesine ilişkin önergesi kabul edildi.
Sehr geehrte Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen, heute ist der Wirtschaftsparteitag. Heute haben 50 Unternehmensverbände uns davor gewarnt, dass der wirtschaftliche Zustand dieses Landes katastrophal ist.
Federal Meclis'te yapılan oylamada söz konusu önerge 345'e karşı 348 oyla kabul edildi.
Das ist ein riesiges Problem und das ist etwas, wir viel zu oft hier, wir reden über kleine, kleine Details von Wirtschaftspolitik, die in ihren Strukturen vielleicht wichtig sind, aber die großen Fragen dieses Landes nicht beantworten.
10 milletvekili ise çekimser kaldı. Böylece Birlik Partilerinin önergesi aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi ve Hür Demokrat Parti'nin desteğiyle kabul edilmiş oldu.
Und dabei gibt es jetzt zwei Sichtweisen, wie man Wirtschaft wieder nach vorne bringt.
5 maddelik önergede iltica talebinde bulunanların Almanya'ya sokulmaması öngörülüyor.
Es gibt einmal die Sichtweise, die jetzt aus dem Jahr
Önerge tüm komşu ülkelerle olan sınırlarda kalıcı sınır kontrolleri yapılmasını ve koruma talep edenler dahil ülkeye giriş belgesi olmayan herkesin girişinin yasaklanmasını talep ediyor. Önergede ülkeyi terk etmesi gereken herkesin gözaltına alınması da isteniyor.
Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Sol Partili milletvekilleri önergenin aşırı sağın oylarıyla kabul edilmesi nedeniyle muhalefete tepki gösterdi. Öte yandan birlik partilerinin güvenlik makamları için daha kapsamlı tedbirler alınabilmesini içeren diğer önergesi ise reddedildi.
Spor dünyasından bir gelişmeyi de paylaşalım. UEFA Avrupa Ligi'ndeki Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş bir üst tura yükselmek için bu gece sahaya çıkıyor.
UEFA Avrupa Ligi'nde Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray bir üst tura yükselmek için sahaya çıkıyor. Maçların tamamı 23'te başlayacak. 9. sırada yer alan Galatasaray, 16. sıradaki Ajax ile deplasmanda mücadele edecek. Galatasaray maçı kazanması halinde ilk 8 takım arasında yer alarak doğrudan son 16 turuna yükselmeye hak kazanacak. 9 puanla 23. sırada yer alan Fenerbahçe ise 19. sıradaki Midtjylland ile deplasmanda oynayacak. Fenerbahçe maçı kazanması halinde son 16 turu için play-off oynama hakkı elde edecek. Fenerbahçe kaybederse veya berabere kalırsa diğer maçların sonuçları önemli olacak. Beşiktaş ise yine deplasmanda Twente ile karşılaşacak. 9 puanla 24. sırada yer alan Beşiktaş, 26. sıradaki Twente'yi yenmesi halinde play-off'u garantileyecek. Beraberlik durumunda da şansı devam edecek Beşiktaş maçı kaybetmesi halinde yüksek ihtimalle turnuvaya veda edecek.
Şimdilik veda edelim. Saat başında tekrar burada olacağız.